Sonra sayıyoruz. Rozet atanlar resmini çeksin. D M yoluyla takip ettiklerimin arasında olan Costa Burs sayfasına atsın. Ücretsiz tatil. Direkt. Evet, sayıyoruz arkadaşlar. Ee,
on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Altı, beş, üç,
iki, bir.
iki, bir, sıfır.
bir.
Evet. Kime çıktı lan?
Efe iste altı.
Efe alt tire iste altı.
Evet. Bakalım mı takip ediyor mu ilk önce?
Ee, bir, bir bakalım komple.
Kanunen. Dönüyor.
Net net yapalım da bekleyin arkadaşlar.
Acelemiz yok.
Tam anlamıyla çıktı diye bir şey yok. Bakacağız YouTube'u takip ediyor mu? YouTube'dan resimleri çekip bize atmış mı?
Ben bakalım.
Sen diğer hesaptan aç bakalım.
Açayım oradan. Ayarlayayım.
Evet.
Şu mu acaba bu herhalde? Bağcılar Güneşli yazıyor hem de ha. Bu evet vallahi.
Allah Allah.
Ben hemen
Bakacağız.
Galatasaray.